Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle kütür kütür bir kış turşusu olan acur turşusu, karışık acur turşusu kuracağım. Havuç ile cin biberi beraberinde. Arkadaşlar üç kilo kadar acurum var. dört dört buçuk kilo arası bir bidonum var. üç adet büyük boy havucum var. Soyup doğradım. bir buçuk baş sarımsağım var ve kavanozumun içerisine sarımsağımı alıyorum. Bir avuç da avuç da cin biberi var. Biraz acılı tat versin diye cin biberi de koyacağım. E, havuçlarımı e, kavanozumuzun içerisine alalım bir miktar. Ve e, güzelce yıkadığım, üç dört tur sudan geçirdiğim acurlarımı, küçük olanları bıçak yardımıyla delip koyuyorum. Dizerek koyuyorum. Dizme işlemi yaparsanız malzemelerini daha çok alacaktır, turşuluk malzemesini. Arkadaşlar eğer büyükse ikiye bölüp koyuyorum. Delmemek gerek kalmıyor. Şu anda arkadaşlar ikiye böldüm büyük olanları. Küçük olanları da bıçak yardımı ile ucundan deliyorum. Aralara havuç e, ve cin biberlerini koyacak şekilde arkadaşlar e, dizme işlemini dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Eriyen turşu nasıl anlarız derseniz arkadaşlar öncelikle bidonunuzu ve kapağını kontrol edin. Turşumuzu kurduktan sonra üç gün sonra sirke oranına, tuz oranına, limon tuzu oranına kesinlikle mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Ben turşumu kurduktan üç gün sonra kontrollerimi sağlayacağım. Hava kaçırıyor mu, tuzu fazla mı, sirkesi fazla mı ya da eksik mi diye. Eksikse tamamlayacağım. Fazla ise başından suyu alıyorum arkadaşlar. Tekrardan normal e, hazır suyumdan sadece su olarak ilave ediyorum ki e, fazlaysa e, tad oranını ortalasın, dengelesin diye. Biberlerimizi de, cin biberlerimizi ortadan açıyorum acısını versin diye. O şekilde turşumun içerisine ilave ediyorum. E, kapak delikse, güneş alan bir ortamdaysa asit yapma oranı ve sebzelerinizin erimesi çok kolay ve rahat olacaktır. Mutlaka eviniz sıcaksa e, soğuyana kadar e, yani e, buzdolabınızın artı bölümünde muhafaza edebilirsiniz. Yani sebzelik bölümünde veya da yemekleri koyduğunuz bölümde e, eviniz serinleyene kadar orada durabilir. Ben dizme işlemimi tamamladım. Bir çay bardağından bir parmak aşağı kaya tuzu ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığı limon tuzumuzu ekleyelim. Ve beş yüz milim kadar da sirkemizi üzerine ilave edelim. Eğer daha fazla istiyorsanız sirke oranını artırabilirsiniz ama daha az seviyorum ben sirkesi az olsun diyorsanız bir buçuk su bardağı koymanız yeterli. Orta istiyorsanız iki buçuk su bardağı koymanız yeterlidir.
Hazır su kullanacağım arkadaşlar. Hazır su kullanmıyorum diyorsanız kaynattığınız, önceden soğuyan suyunuzdan da ekleyebilirsiniz. Plastik bidonlarda sıcak su kullanmıyorum. Ee, normal içme kıvamında olan su e, derecesi kullanıyorum. E, bu şekilde arkadaşlar turşularınızı üç gün sonra kontrol etmeyi unutmayın. Serin ve muha-, e, güneş almayan yerde muhafaza ederseniz suyunuz bulanmayacaktır, asit yapmayacaktır kesinlikle. Kanalıma abone olarak destek olabilir, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Oynatma listelerinden birçok çeşitli turşu tariflerim, pasta, börek, poğaça tariflerim, yemek tariflerim arkadaşlar mevcuttur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinize paylaşırsanız e, onların da bu tariflerden haberdar olmasını sağlarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Afiyet olsun.